Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu hakikati gönüllü yaymanın temsilcileri, aşıkları yani peygamberler bu işi ilk defa nasıl yapmıştı? Hiçbir karşılık beklemeden yapıyorlardı. Hiçbir karşılık. Zaten ayetlerde de Yüce Yaratan peygamberlerinden zaten yaptığı işlerin karşılığında hiçbir ücret talep edilmediğiyle ilgili bir sürü öğütleri mevcut idi. Şimdi ne oldu? Ne oldu da her şey birden değişti? Daha sonra peygamberlik müesseselerinden sonra insan bir şey öğrendi. İnsan bir şey öğrendi. İnsan Rabbin kelamından onunla iştigal olmaya başladı. Okumaya başladı. Ondan faydalandı. Aklı, ilmi, beyni her şey gelişmeye başladı. Ama dikkat edin, insan Rabbin kelamından para kazanmaya başladı. Buradan bir şeyler oluştu. Buradan bir sınıf zümre oluştu. Bir kesim oluştu. Bir sınıf, bir klase oluştu. Bir dine ile ilgili üzerinde çok bilen, çok konuşan, sözüm ona dindar kesim bir şey oluştu. Bir meslek oluştu. Buna Almancası Beruf da diyoruz yani. Ve insanlar para kazanmaya başladı bundan, bu işten. Peki yani insanın zaten varlığının bir borcu olması gerekli olan hakikati anlatmak insanın varlığının bir borcu. İnsan var olduğu için var olmasının gereği, yani yaratılışının gereği olan Allah'ın yaratıcısına borcunu ödemesiydi. Borcunu ödemesi gerekirken insan bu işin başka noktasına çekti. Bu işten para kazanmaya yöneldi. İnsan buradan sınıflar oluştu. İşte Rahmanist Parti tabii ki burada herkesi tenzih ederiz. Bu işi gönül için, Allah için, hak için, hakikat için yapanları bizim sözümüzün zaten dışında. Ama oluşan bir hakikat var. İnsanlar Allah'ın kelamından üniversiteler kurdu. Allah'ın kelamından <clears throat> köşeler yapıldı, bilmem kürsüler kuruldu. Bilmem kürsülerin başına çok bilmiş kendilerine bir takım ünvanlar veriliyor. O ünvanları verenler de kim olduğunu bilmiyoruz. Bir sürü şeytanik yapılar, kurumlar ünvanlar veriyor. Buradan bir sürü paralar kazanılıyor. Allah'ın kelamından para kazanılıyor.
Hayır insan. Hayır. Artık iş değişiyor. İş değişiyor. Allah'ın kelamından para kazanma devri kapanıyor yavaş yavaş. Şimdi üçüncü bir dönemdeyiz. Kur'an'ın üçüncü dönemi, yani Kur'an'ı tefekkür dönemi ve Kur'an'ın hakimiyet ve iktidar dönemi başladı. Başladı çünkü Kur'an'ın ilk dönemi tebliğ dönemi, Efendimiz Peygamberimiz zamanında onun yaşadığı hayatı süresince idi. Kur'an'ın korunma, hıfz ve korunma dönemi dediğimiz ikinci dönemde Peygamberimizin vefatından güzel Osmanlımızın çöküşünün son tarihine kadar olan kesim ne yazık ki bu ikinci dönemdi. Korunma ve hıfz dönemi. Elhamdülillah bu dönemde büyük kayıplara rağmen ama büyük bir başarıyı sağladı. Müslümanlar sağladık elhamdülillah. Kur'an'ımız korundu, hafızalara alındı. Şimdi üçüncü bir dönemdeyiz. Kur'an'ı tefekkür dönemi. Kur'an'ın tefekkür dönemi nedir bu? Kur'an ve insan dönemi başladı artık. Dikkat edin, Kur'an ve insan diyoruz. Başka değil. Kur'an'ın arasına hiçbir şeyin girmesine artık gerek kalmadı. Kur'an ve insan dönemi başladı. Kur'an'la insanın nedir amacı? Kur'an'ı okuyup Kur'an'ın üzerinde derin düşünceler oluşturup tefekkürle hakkı ve hakikati bulmak. Hakkı hakikati bulup sağlamlaştırmak. Evet, iş paradan çıktı. İnsan Allah'ın kelamından para kazanmayı öğrendi. Hayır insan, Allah'ın kelamından para kazanılmaz. Rahmanist Parti olarak bunların hepsini kaldıracağız, lağvedeceğiz. Bunlar yanlış kurulan kuruluşlardır. Böyle bir meslek dalı yoktur. Bu zaten insanın borcudur. Öyle dini böyle bir şey yapıdan para kazanılacak bir meslek dalı yoktur. Böyle bir şey yoktur. Temel meslekler vardır. Efendim sağlıktır, güvenliktir, çalışmadır, şudur budur, her göz aklımıza geldi. Ama hakikatin anlatılması diye böyle bir şeyin mesleği yoktur. Böyle bir sınıf yoktur. Bu karmaşayı Allah'ın izniyle çözeceğiz. Rahmanist Parti olarak. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.